Merhaba sevgili izleyenler. Kent yaşamından sonra Seferihisar'da yeni bir yaşam kuran Pınar ve ailesinin hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Bu bölümde ürettikleri ürünün tesiste geçirdiği aşamaları ve bir zeytin dalından soframıza uzanan zeytinlerin hikayesini ekranlarınıza getiriyoruz.
Burası genel mutfak bölümü. Burada böyle ürüne göre işte çeşitli makinelerimiz var. Onları getiriyoruz. Böyle burası şey, full mekanize bir şey değil.
Hı hı.
Makinelerden destek alarak iş gücüyle elle yapılan yapıyoruz ürünlerimizi, üretimlerimizi. Şu dışarıda gördüğünüz kısım, orayı da bir isterseniz şöyle göstereyim. Orası kurutma fırınımız.
Ne kurutuyorsunuz en azından burada?
Heh. Ee, bu şu an zeytinler kuruyor. <laughs> Ee, evet, şey çevirme zeytinler, yuvarlama denilen böyle sadece tuzla e, işlediğimiz.
Hı, çok güzel kokuyor ama burası. Hı hı.
Bunları biz böyle peyderpey kavanozluyoruz. He, tamamen katkısız üretimler olduğu için mümkün olduğunca zeytini kendi suyuyla birlikte bırakıyoruz şeyde, e, tüketim hızına göre. E, şeye göre de, hani siparişe göre de yeni stoğu hemen ekliyoruz şey kavanozlayarak.
Hı hı.
E,
Başka neler kurutuluyor zeytin olmadığı zaman mesela? Ya bu alan ne için?
Ee, yani işte mandalinalarımız mesela, işte üzüm, e, bu buranın böyle bir e, kavacık üzümü denilen böyle kocaman kocaman çok güzel sofralık üzümleri vardır, siyah çekirdekli.
Hı hı.
E, onu kurutuyoruz. İşte aronyalarımız var, Yalova'da yetiştirdiğimiz, orada e, bizden sonra teyzem aktif olarak çiftçilik yapmaya başladı orayı, orada.
Hı hı.
E, işte oradan aronyalarımız geliyor, aronya kurutuyoruz. E, sebze kurutuyoruz, işte domates, biber, patlıcan. E, dağdan kekik, e, adaçayı gibi e, şeylerimiz var, ürünlerimiz, onları kurutuyoruz.
Hı hı.
Çünkü burada e, hani bu fırın düşük sıcaklıklarda da kurutabiliyor. Dolayısıyla bu tip aromatik bitkilerin e, raihasını koruyacak şekilde düşük sıcaklıkta e, hızlıca ve temiz bir şekilde kurutabiliyoruz.
Burada e, tamamen hani şey e, makineli bir alan değil dediniz değil mi?
Evet, yani burada bize yardımcı olan ufak makinelerimiz var.
Otomasyon değil.
İşte kesme makinesi, işte salça makinesi, öğütücü vesaire gibi böyle e, makinelerimiz var.
Hı hı.
Ne işleyeceksek ona göre burayı hazırlıyoruz işte.
Hı hı. Neler oluyor genelde?
E,
İşte salça dediniz, başka kraker var.
salçalar, soslar var, kraker var, e, reçellerimiz var, şekersiz yaptığımız.
Hı hı.
E, elma suyu konsantresi kullanıyoruz ama az miktarda kullanıyoruz onu da.
Hı hı.
E, şey, turşularımız var.
Burası. Hı.
E, sirkeler var, onları fermentasyon odamız o tarafta. O, onları orada tutuyoruz.
Hı hı. E, o tarafa doğru geçelim o zaman.
E, olur.
<laughs>
Var burada.
Gıda ormanından çıkan ürünlerin e, neler olduğunu en azından burada kavanozlanmış olarak görebiliyoruz.
Evet. <laughs> Aynen, işte sirkeler, salça ve soslar, em, baharatlar var. İşte toz paprika, yani kendi üretimimiz olan biberiye, nane, şey kekik, em, ondan sonra kurular.
Hı hı. Burada patlamış mısır diyor ama bu çok renkli.
E,
Ben ilk defa böyle görüyorum.
evet. Evet, arkadaşımızın zamanında e, birisinden alıp e, kendisi çoğaltıp üretim yaptığı bir Çanakkale'de e, ürettiği bir e, mısırdı.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden rengi de öyle, yani nar, nar mısır, <laughs> nar mısır dedi.
Hmm. E, yediniz mi hiç, patlayınca da renkli mi yoksa?
Tabii ha, yok yok, normal.
Normal bildiğimiz.
Bakınca normal, evet.
En çok peki bunları nereden e, temin edebiliyoruz?
Beyaz.
Yani bu buradan e, çıkardığınız gıda ormanından çıkan ürünleri.
Aha. Ee, şu an yani başlıca yani ana satış yolumuz internet sitemiz. İnternet sitemiz aracılığıyla satıyoruz.
Hı hı.
Ee, kargoyla gönderiyoruz, anlaşmalı kargomuzla ya da işte bu çevreden e, gelip almak isteyen tüketicilerimiz olduğunda e, alolaşıyoruz. İşte belli bir saat vesaire hani randevulaşarak gelip buradan e, bir çayımızı kahvemizi de içip işte ürünlerini alıp gidiyorlar <laughs> gibi bir şey.
Hı hı. Peki e, mesela İstanbul'da var, İzmir'de var mı üreticiden tüketiciye pazarlar?
Ee,
Direkt böyle aracısız tüketici pazarları ya da siz herhangi bir pazarda yer alıyor musunuz?
yani pazarda yer almıyoruz. Organik pazar var. İki, iki gün, e, iki farklı yerde kurulan bir organik pazar var.
Hı hı.
E, yani e, onun dışında gıda toplulukları var.
Hı hı.
E, biz şu an ama ikisinde de yokuz. Yani gıda topluluklarının böyle bir e, şeyi var. Belli üretici şeyleri var. Çok fazla onun dışına çıkmak istemiyorlar. Aynı ürünü farklı bir üreticiden e, almak çok e, hani tercih ettikleri bir şey değil.
Hı hı.
Biz de dolayısıyla orada yani ilk geldiğimizde böyle birkaç şeylerine, buluşmalarına katılmıştık ama orada bir yani o e, kurulmuş o yapıyı ya da işte o dengeyi e, çok hani elemek istemedik.
Hı hı.
Dolayısıyla bize ulaşmak isteyenler doğrudan e, internet sitemizden ya da e, işte belli şarküteriler var yine bu bölgede ve İstanbul'da çalıştığımız.
Hı hı. Yani direkt sizle hı hı, iletişime geçmek gerekiyor. Hı hı.
E, o şarküterilere ürün veriyoruz. Onlardan da hani şey yapabiliyor.
Az önce yediğimiz krakerler herhalde çok güzel.
Evet. <laughs> Şey.
Krakerler, reçeller, salçalar, zeytinler, turşular, biberler.
Evet.
E,
Ee, burada olmayan zeytinyağları var. Onları şeyde ayrı de, iklimlendirilmiş depoda tutuyoruz.
zeytinlikte mi görürüz? Hmm.
Şeye çıkarmıyoruz o yüzden. Şimdi gösteririm onları da.
Hı hı. Tamam.
Ee, onları yani sabit sıcaklıkta ve e, paslanmaz tanklarımızda tutuyoruz. Sipariş üstüne ya da hani çok küçük miktarlarda e, şişeli olarak ya da tenekeli olarak tutuyoruz ki hani fazla satış ambalajında beklemeden şeye ulaşabilsin, e, evlere ulaşabilsin diye.
Hı hı.
Yani zeytinyağında öyle bir e, şey var. Biz bunun e, çok hani e, Anlatmaya çalışıyoruz. E, mesela senelik zeytinyağını al- almak gibi bir e, alışkanlık var e, insanlarda. İşte atıyorum elli litresini alıyor mesela, evine koyuyor. Ama e, zeytinyağı da diğer gıda ürünleri gibi aslında bozulan bir e, ürün.
Hmm.
E, işte hava temasını, ışık temasını e, hep şeyde e, minimumda tutmak gerekiyor ki canlılığını, tazeliğini koruyabilsin. E, hani evet, şimdi aynen, şimdi depomuzu da gösteririz.
Siz de ona göre koşullarda saklayıp şey yapıyorsunuz. Ha, geçelim.
Burada da e,
Hmm. Var mı ışık?
zeytinler, e, şeyler var.
Az önce anlattığınız zeytinler bu varillerde şimdi.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Burada da zeytinleri işliyor musunuz?
Şu an e, fermente oluyorlar. Şu an e, olgunlaşma, tat, tatlanma sürecindeler.
Hı.
E, işte biz belli dönemlerde kontrollerini yapıyoruz. İşte tuz, asitlik vesaire gibi e, şeylerini, e, derecelerini kontrol ediyoruz.
Hı hı.
E, gerekiyorsa tuz eklemesi yapıyoruz vesaire, böyle bir e, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında zaman ve e, işte mikroorganizmalarla <laughs> e, fermente oluyorlar şu anda.
Sabır.
Tabii o şekilde tatlanıyorlar.
Hı hı.
Zeytini bizim e, hani ağaçtan, dalından toplayıp yiyemememizin nedeni e, onun içindeki o e, oleuropein denilen e, molekülün büyüklüğü.
Hı.
O, o, e, o molekül bizim hücre zarlarımızdan geçemeyecek ve dolayısıyla bize fayda sağlayamayacak bir büyüklükte olduğu için aslında biz o biz onu acı ve hani ay falan gibi bir şeyle e, tepkiyle böyle karşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O ama işte zeytinin e, sağlık tarafı aslında e, ve o molekülü e, parçalamanın e, birkaç yolu var.
Hı.
Bunun bir tanesi işte kostikle işlemek. E, zeytin, sofralık zeytin için, zeytinyağı değil ama.
Hı hı.
E, ama işte bu e, o, o molekülü yıkıyor içinden. E, doğal fermentasyon sürecinde biz o molekülü hani parçalayarak e, bizim yiyebileceğimiz bir e, hale getiriyoruz. Bize faydalı olan, dolayısıyla yediğimizde gerçek zeytin lezzetini alabildiğimiz bir hale e, getiriyoruz.
Hı.
Yani o, o süreci burada e, yürütüyoruz.
Hı. Bu teknik hangisi oluyor yani?
Bu şu an e, doğal salamura, doğal fermentasyon.
Ha, doğal. Hı hı, tamam.
E, yani dediğim gibi biz o e, iyi bakterilere ortam ve alan sağlıyoruz. Kontrolünü yaparak hani bu sürecin e, doğru şekilde gittiğinden emin oluyoruz.
Hı hı.
Sonrasında da e, işte bir onun tadına bakarak da e, şey yapıyoruz zeytinin. E, tamam bu okey, yani yenebilir şeye gelmiş dediğimizde kavanozluyoruz ve satışına başlıyoruz.
Hı hı. Bu kadar şimdi işte Narenciye bahçenizi gezdik. E, şu an zeytinlerin fermente olduğu tesisinizdeyiz.
Hı hı.
Birazdan zeytinliğe de gideceğiz ve bu zeytinler nereden geliyor onu da göreceğiz. E, tamamen kendi çabanızla mı yoksa herhangi bir işte yerel yönetimlerin e, veya işte çiftçilerle ilgili destekleme projeleri vesaire böyle bir şeylerle mi sağladınız bunu?
Hı hı. Ee, yani şu ana kadar hep kendi çabalarımız, öz kaynaklarımız.
Peki araştırdınız mı?
E, la devam ettik.
Var mı? Yani mesela şehirden gelen birisi veya buranın yerlisi e, sizin gibi hani biraz araştırarak ederek e, yapabilir mi?
Hı hı. Ee, var çeşitli projeler. Biz ama onlara erişemedik, öyle söyleyeyim.
Anladım. Yani küçük üretici için fazla bir şey yok galiba, değil mi biraz?
Yani Yani destek adı altına verilen kimi şeyler var ama hakikaten çok komik rakamlar. Yani biz ilk e, yukarıdaki işte zeytinlik organik sertifikalı olarak biz almıştık. Bir kısmı değildi, onu da sertifikalandırdık. İlk aldığımız teşvik hakikaten organik sertifikasyon, organik sertifika desteği veriyordu e, devlet.
Hı hı.
E, işte dönüm başına e, al, aldığımız miktar, yani o zaman şu an şeyi tam hatırlamıyorum, yani yanlış söylemeyeyim ama yetmiş dolar gibi bir şeye denk geliyorken şu an bu yani inanılmaz komik rakamlara geliyor ve işte atıyorum üç sene faydalandıysanız dördüncü sene alamıyorsunuz falan gibi böyle bir sürü böyle e, şey var.
Hı hı. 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 Aslında teşvikten çok sanki böyle işi çetrefilli bir hale getirme gibi.
E, evet yani o, o çok geriye düştü ne yazık ki.
Hı hı.
Yani o zamanki bile hani e, or, oraya verilen emek ve şeyi için çok hani e, yetersiz kalıyordu ama yine de bir hani baktığınızda bir, bir şey vardı.
Yetersiz.
O okey yani hani işte belli bir şeyi en azından tutuyordu hani çok küçük bile olsa.
Hı hı. Hı hı.
E, ama şu an hiç bunu bile söyleyemiyorsunuz yani.
Hı hı.
Dolayısıyla orada e, şey var yani e, satışta da kimse bunun farkını e, ne yazık ki şey yapamıyor, e, koyamıyor.
Hı, koyamıyor üstüne kar olarak. Hı hı.
E, dolayısıyla o organik giderek artık e, şey yapmaya başladı, hani terk edilmeye de başladı bu şeyde.
Hı hı. Hı hı. E sonra da diyoruz ki niye işte doğal domates yiyemiyoruz, niye zeytinlerin tadı yok?
Evet, ya da işte hani onun ötesinde o pestisit şeyleri var.
Hı hı.
Hani şu an hani gündemde bu kadar hani geri dönen işte şeyler, e, ithal ürünler.
Hı hı. Onu da o zaman hazır siz değinmişken biraz açabilir miyiz? Nedir?
Tarım zehirleri genel olarak hani e, bu biraz önce bahsettiğimiz süreçlerin, e, sekteye uğramış süreçlerin üzerine işte e, semptomları tedavi etmek ya da onları e, bertaraf etmek için e, bulduğumuz bazı e, sentetik e, çözümler ama hiç bunlar aslında çözüm değil.
Hı hı. Çözümler. Değil.
E, ve bunların kontrolsüz bir şekilde kullanımı e, ne yazık ki işte bu şeyleri, bu haberleri çok daha sıklıkla duymamıza neden oluyor. Yani bir yandan hakikaten e, şey var, e, evet çok hani fakirleşen bir toprak var. Dolayısıyla hastalığa ve zararlara e, çok açık ve e, ama bunun hakikaten e, çözümü ne? Yani <laughs> hani onun için işte birazcık hani hem e, politikaların birazcık buna e, yönelik olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Buna emek verecek insanların e, olması gerekiyor falan, böyle bir e, yani bütüncül bir şey gerekli, çaba gerekli bunun için.
Projeler üretilmesi gerekiyor. Hı hı. Hı hı.
E, biz bunun işte bir yerinde böyle bir daha kişisel kalan bir hani sorumluluk girişimi diyoruz biz ona kimi zaman.
Kendi çabanızla. Hı hı.
Hakikaten bunun için de böyle bir e, yol arıyoruz yani bunun şeyi ne olabilir?
Hı hı.
E, daha geniş çaplı bir e, çözümü ne olabilir?
Umarız yani bu kişisel çabalardan dediğiniz gibi çıkar ve sistemsel bir hale gelir. Çünkü bu kadar verimli topraklar, bu kadar işte güzel bir sizin söylediğiniz medeniyet, toprak medeniyeti umarız daha çok desteklenir.
Hı hı.
Çünkü kişisel çabalarla gerçekten o farkındalığa erişmek de zor. O farkındalığınız olsa da onun için kaynak bulmak da zor.
Hı hı.
Ama yani aslında olması gereken yerde olmak da şu an bizim için gerçekten mutluluk verici. Ne güzel ki sizin gibi böyle bunları üreten, keşfeden insanlar var.
Evet, teşekkür ederiz.
Umarız daha da çoğalırsınız.
Umuyoruz yani bunun daha bilinir, böyle farkına varılır bir hale gelmesi hepimiz için güzel bir e, yol dolayısıyla.
Evet, ama büyüklerin de kulağına gitmesi lazım.
Evet, tabii ki.
<laughs> Ee, şey yapalım, zeytinliğe doğru geçelim mi?
<laughs>
Biraz da bu zeytinler nereden geliyor onu görelim.
Tamam, olur. Olur. Peki.
Zeytinlerin geldiği zeytinlikteyiz.
Evet. Ee,
Biraz da buranın hikayesini dinleyelim sizden. Zeytin yolculuğunuz ilk burada başladı değil mi?
e, e, aslında Gödence'deki dağda başladı.
Hı hı.
Oradaki zeytinliğimizde. Orası klasik bir zeytinlik. E, dikim bir zeytinlik değil yani daha böyle vahşi bir e, yer orası. E, zaman içinde aşılanmış çok e, bin dokuz yüz onlarda filan bir ailenin gelip yerleşip e, başladığı bir e, yer orası. E, burası daha yeni tesis edilmiş yani dikim bir zeytinlik. E, biz aldığımızda bu şeydeydi yani dikilmiş e, halde aldık. dört yıl önce filan, e, dört yıldır buraya bakıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Buranın zeytinine hem bakıyoruz hem topluyoruz. Burada domat dediğimiz daha böyle e, iri zeytinler. E, bu şeyde dolgulu zeytinler vardır ya hani o onlar domat zeytin çoğunlukla.
Hı hı hı.
O çeşit ve de tekir denilen işte şey denizin karşı kıyısında daha böyle kalamata e, dedikleri e, bir çeşit var.
Hı hı.
Bu iki çeşit çoğunlukla. E, arada bazı böyle yerel, buranın kendi erkence denilen bir e, şeyi de var. Zeytin çeşidi de var. Onlar zaten böyle daha büyük ağaçlar fark ediliyor.
Hı hı.
E,
Bir zeytinin hikayesini anlatır mısınız bize? Nasıl geliyor soframıza?
Bizim bir yolculuğumuzu anlatayım.
Tabii ki.
Yani bütün şimdi bütün bir sene bakımı var. İşte e, budaması, e, ondan sonra e, gü- gübrelemesi, işte ot yönetimi arazideki vesaire. Bütün bu e, süreçler e, ve işte zararlı takibi, e, işte yerine göre bunlarla e, bu belli bir popülasyona e, gelme ihtimali olduğunda bunlarla bir mücadele demeyeyim de ona.
Hı hı.
Ama yani bir, bir, bir çeşit şey, evet, yani onu, onu hep gözlememiz gerekiyor.
Emek süreci.
Tabii ki bu arada e, günümüzde en hani e, yine çok hani konuşulan konulardan bir tanesi iklimin e, geldiği nokta. E, hakikaten çok e, pikler yapıyor artık. E, işte sıcağı da soğuğu da işte hiç beklenmedik zamanda gelen işte şiddetli yağmurlar vesaire, bunlar hep e, çok fazla risk barındırıyor tabii ki. E, bütün bu aşamalardan geçtik, işte çiçekler açtı, o çiçekler işte zeytine dönüştü. E, o zeytinler bütün bir yaz boyunca hakikaten suyla ve besinle e, tutunup e, gelebildi. E, o noktada işte Eylül başı falan gibi, Eylül ortası gibi ilk e, kırma zeytin için toplamaya başlıyoruz. E, ondan sonra orada evet, bizim de yani o hakikaten e, zeytincinin şeyi hani <laughs> bütün yıl bekleyip e, yani en hızlı şekilde ve hani gerçekten böyle taze zeytin yiyorsunuz.
Benim en sevdiğim de kırma. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Yani o kırma ve hani onu hızlıca tatlandırıp e, sofrada o bizim için o dönemde öğün oluyor yani işte zeytinyağı, biraz limon suyu, işte güzel de bir ekmek böyle hani <laughs> onu onu yiyoruz yani, evet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Herkesin canı çekti şu an. <laughs>
E, o çok hani başka bir yeri var hakikaten.
Hı hı.
E, onunla ilgili şöyle bir şey var. Mesela bizim bu süreçte işlemede de hakikaten böyle dediğimiz e, işte kırma zeytin ağacın altında, yani toplandığında hemen kırılıp yapılması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Beklediği zaman e, şey oluyor. Yani işlemeden önce de böyle beklediği zaman mesela biz onu hani firelerde çok gördük.
Hı hı.
Hakikaten onu en taze haliyle toplayıp aynı gün içinde kırıp suya koymak gerekiyor ki şey.
Hı hı.
E, evet, evet.
O tadı bozulmasın. Hı hı. Sonra?
Ee, kırma zeytin sonrasında işte biraz yeşil zey- bir tık sonrasında normal yeşil salamura zeytin için e, sofralık hasadımız oluyor.
Hı hı. Yani aynı ağaçtan mı alıyorsunuz tüm bu farklı hasatları böyle iki üç aylık döngülerde?
Ha tabii. E, tabii tabii. Yani e, işte
Bir kırmalık topluyorsunuz, sonra biraz bekletiyorsunuz.
evet, biraz daha böyle zeytinin biraz daha yağlanmasını bekleyip yani bir tık daha olgunlaşmasını bekleyip diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, salamura için topluyoruz.
Hı hı.
O zaman daha yine yeşiller.
Hı hı.
E, biraz daha böyle hani alacaya dönük arada, çünkü tabii ki e, farklı zamanlarda çiçek açıp farklı zamanlarda meyve tutup farklı e, ağacın farklı yerlerinde farklı olgunlaşma derecelerinde oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsi aynı anda olmuyor zeytinlerin. Aynı gitmiyor tek bir ağaç üzerinde. İşte yeşil de görüyorsunuz, alacada hatta siyahlamışı da görebiliyorsunuz aynı ağacın üstünde belli bir zamandan sonra.
Hı hı.
İşte Eylül ortası e, ve işte üçüncü haftasından falan itibaren tabii ki bu hani iklime göre de değişiyor, gidişata göre.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra sonrasında artık yağlı hasadımız başlıyor.
Salamura sonra
Biz genelde hep erken hasat döneminde yapıyoruz. E, yani işte o yeşil alaca, onun hani işte bahçeyi gözleyerek belli bir e, olgunluk indeksini yakaladığımızda e, Yağlık hasadımıza da başlıyoruz.
hı
O zaman e, işte toplanıyor aynı gün, işte şeye gidiyor, işte sıkıma gidiyor, işte onun yıkanması, işte malaksasyon şeyi hani e, süresi vesaire, böyle bütün o süreci dereceleri, e, soğuk sıkım, evet.
Hı hı. Hı hı. İşte bu soğuk sıkım deniyor mesela. O herhalde en rafineri olan mı?
Yok.
En sızma olan mı?
E, şöyle zeytinyağında e, kodekse göre e, farklı kaliteler var. Natürel sızma zeytinyağı en e, işte en yüksek kaliteli zeytinyağı. Tat olarak, duysal olarak e, hiçbir kusuru olmamalı ve e, kimyasal e, şeyleri bakımından da, e, değerleri bakımından da e, işte farklı kriterlerde böyle bir maksimumlar var. Onların hep altında olmalı. Bu o zaman natürel sızma ama orada bir rafinasyon kesinlikle yok. Hani doğal e, mekanik yollarla sıkılarak e, elde edilmiş zeytinyağı.
Hı hı.
Natürel birinci zeytinyağı diye bir zeytinyağı var. O, o da e, yine kimyasal olarak belli kriterleri var. Duysal olarak da belli bir e, puanlamaya kadar kusurun kabul olduğu e, işte bir zeytinyağı şeyi, klas e, sınıfı.
Hı hı. Hı hı.
E, sonrasında o işte üç ve üzeri, üçten yüksek bir kusura sahipse ya da kimyasal değerleri belli kriterlerde olması gerekenin üstündeyse o zaman o zeytinyağı ham olarak tüketilemez bir zeytinyağı oluyor ve e, rafineriye gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve işte kimyasal işte işlemlerle, o süreçlerle bu kusurlarından ve şeylerinden, e, kimyasal e, piklerinden arındırılıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki bu arada çok yani hani e, değer kaybına uğruyor. Hani bir şeye benzetmeyeyim, başka bir yağa benzetmeyeyim, hani şey olmasın ama e, bizim o hani e, bu toprakların e, değeri olan o zeytin ve zeytinyağının e, barındırması gereken besin değerlerini barındırmıyor oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zeytinin yolculuğu bu.
E, e, kriterleri bu.
Zeytinyağının da kriterleri bu. Hı hı.
E, biz bizimkiler yani işte genelde sadece asitlik şeyi e, üzerinden e, yaygınca bilinir. İşte sıfır sekize kadar işte sızma, sıfır sekiz üzeri bir buçuğa kadar natürel birinci diye, ama tabii ki bu dediğim gibi hem duysal hem de e, kimyasal olarak farklı başka kriterleri var bu şeyin, e, sınıflandırmanın.
Hı hı.
E, Biz erken hasat döneminde ve hani zeytinleri hep e, seçerek aşağıda bir boylama makinemiz var. Oraya giriyor önce zeytinler. Boylarına göre ayrılıyor. E, Şeyde yaprakları ayrılıyor makinede. E, bu sürede işte biz başında her bir e, boyun başında birisi e, onun içinden e, hasarlı taneleri, işte böcekli, işte çeşitli zeytin sineğidir falan hasar görmüş zeytinleri ayıklıyoruz. E, ki hani zeytinyağının tadına onların kusuru geçmesin ki sızma zeytinyağı olabilsin.
Hı hı.
E, bu tabii e, ülkemizde gelişmekte olan bir algı ve şey, e, farkındalık. E, daha da e, gelişmesini umuyoruz. Çünkü sızma diye satılan çok fazla aslında sızma olmayan zeytinyağı var.
Hı hı.
E, evet.
Şimdi üretim alanında biraz işte yerel yönetimlerin, hükümetin desteğini konuşmuştuk ya.
Hı hı.
Zeytincilikte durum nasıl?
Yani, e, şöyle, zeytincilikte de biliyorsunuz her böyle sürekli döngüsel olarak şey var. E, zeytinliklerin madene açılmasına, e, işte maden sahalarına verilmesine e, karşı bir mücadele, yani sürekli bir mücadele var.
Hı hı.
Hani <laughs> öyle söyleyeyim, artık gerisini e, siz yani oradaki e, o destek e, desteğe çok ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yani özellikle de hani dağlarda e, ki zor şartların bir şekilde kompanse edilebilmesi için bireysel emeğin çok üstünde farklı bir şey gerekiyor, destek.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir yandan da orada hakikaten yerin altında değil, yerin üstünde bir yani altın madenimiz var.
Evet.
Yani bu, bu bölgedeki hani buranın yerel çeşidi olan erkence mesela polifenol değerleri açısından çok yüksek yağlar üretebilmek potansiyeline sahip.
Hı hı.
Çünkü hakikaten dağlarda şey gibi hani av, hani av eti diyeceğim ya da av, yani bu tip şeyler hani avlanan ya da toplanan hani yabani meyveler vesaire, bunlar nasıl hani farklı bir e, şeye sahiptir hakikaten.
Hı hı.
E, Yediğiniz zaman böyle wow <laughs> olursunuz.
Hı hı. Hı hı.
Oranın zeytini de, e, buranın dağlarının zeytini de hakikaten öyle bir hani rafine bir şeye sahip.
Lezzete. Hı hı.
Hani buraların zor şartlarında, çetin şartlarında yaşayabilmiş olmanın getirdiği bir kuvvete sahip.
Hı hı.
E, bu kuvveti tabii ki hani erişilebilir kılmak istiyor gönül.
Ve korumak.
<laughs> Evet.
Evet, ve korumak belki de. Yine buraya doğru yola çıktığımızda, buraya gelirken ne yazık ki yanan bir kısmı gösterdiniz.
Hı hı. Evet.
Yani bunun duygusal ve tabii ki canlıların orada artık yaşamını yitirmesi boyutu dışında sizin için nasıl riskler barındırıyor? Bu kadar emek veriyorsunuz ve onu önleyici neler yapılabilir? Var mıdır politikalar?
Ee, şöyle, bunu hakikaten önlemek dışında, ya ben orada işte ilk olduğunda hani yaklaştığımızda alevleri gördüm ve hani yani o o hale geldikten sonra hakikaten e, yapabilecekleriniz çok sınırlı.
İçiniz yandı değil mi?
Neyse ki hani hava, yani hakikaten ekiplerin e, emeklerine ve çabalarına hani e, böyle şük- şükürlerimiz.
Hı hı. Sağlık. Hı hı.
E, yani o ama hani daha böyle ormanlık alana sıçramış olsa ve çünkü şurada bir üç dört çam ağacının bile çıkardığı hani bir yükselttiği alevi gördüğünüzde orada yani onun karşısında durabilmek bir söz konusu değil.
Hı hı.
Dolayısıyla onun önlenmesi e, için bir e, şey lazım öncelikle.
Hı hı.
İşte bunun için de şimdi mesela işte ormanlara giriş yasağı başlatıldı ama hani orman dışında da bir piknik, e, mangal durumu olabiliyor.
Hı hı.
Bunların nasıl e, hakikaten bunlarla başa çıkabilmek devletin e, ya da yerel yönetimlerin yapabileceği bir şey.
Hı hı. Hı hı. Doğayı korumak için yediklerimizi ve kendi sağlığımızı ve bütün aslında biz de bu doğanın bir parçasıyız.
Hı hı.
Hepsini korumak için nereye bakalım?
E, tabağımıza bakabiliriz.
<laughs> Yani hakikaten tabağımızdakilerin ne olduğunu görmek, onların arkasındaki e, üreticiyle buluşmaya çalışmak. Yani o e, raftan aldık koyduk işte değil de hakikaten onun bir, çünkü bir hikayesi var onların.
Hı hı.
E, kimisi farklı bir tarafa gidiyor. E, bunu da görmek lazım.
Hı hı.
E, kimisi ise biraz daha böyle bir e, hakikaten doğayla, e, insanla e, bir, her ikisinin sağlığı içinde ya da iyiliği içinde e, uğraşan bir e, tarafa giden de var.
Hı hı.
E, biz ya da bizim gibi üreticiler varız e, ve hakikaten e, büyük emek harc- harcanıyor. E, bunu görüyoruz biz etrafımızdaki bazı üreticilerle de e, sürekli bir e, dirsek teması halinde olduğumuz için.
Hı hı.
Bu e, üreticiler ve türeticiler arasında buluşmanın e, sağlanmasını, e, daha sık buluşmayı diliyoruz.
Hı.
E, <laughs>
Biz de daha çok bakmayı <laughs> dileyelim o zaman. Tekrar çok teşekkürler. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.